on dokuzuncu yüzyılda Doktor Alexander, Columbia Üniversitesi'nde uygulamalı mekanik ve mühendislik üzerine uzmanlaşmış bir doçenttir. Bir gün derslerine ve araştırmalarına dalmış haldeyken arkadaşı David yanına gelir ve ona randevusuna geç kaldığını hatırlatır. Alexander aceleyle eşyalarını toplar ve evine doğru koşar. Yolda üniversitenin fikirlerine destek vermemesinden duyduğu hayal kırıklığını David'e anlatır. David ise onun düşüncelerinin fazla radikal olduğunu söyleyip daha pratik şeyler denemesini önerir. Evine vardığında hizmetçisi Bayan Watchett ona temiz kıyafetler verir ve Alexander randevusu için hazırlanır. Alexander kız arkadaşı Emma ile parkta buluşur. Emma buz pateni yapmaktadır. Alexander şaka yollu hasta olduğunu, tek ilacının ise Emma'nın onunla evlenmesi olduğunu söyler. Ardından ona evlenme teklif eder ve güzel bir yüzük çıkarır. Emma mutlulukla kabul eder. Tam o sırada silahlı bir soyguncu karşılarına çıkarak eşyalarını ister. Alexander cüzdanını ve saatini verir fakat soyguncu yüzüğü de ister. İkisi direnince kısa bir arbede yaşanır. Alexander silahı tutmaya çalışırken soyguncu ateş eder ve Emma vurulur. Soyguncu kaçarken Alexander kollarında can çekişen Emma'ya sarılır, yıkılmıştır. Yapabileceği hiçbir şey yoktur. Dört yıl sonra Alexander kendini evine kapatmış, bir denklemi çözmeye çalışarak günlerini tüketmektedir. Arkadaşı David onu ziyaret eder ve normale dönmesi için ısrar eder, geçmişi değiştiremeyeceğini hatırlatır. Ama Alexander buna katılmaz, sadece David'in inanmasını ister, her şeyi değiştirebileceğini söyler. David, perdelerin ardında saklanan bir şey fark eder ve ne olduğunu sorar. Alexander bir hafta sonra akşam yemeğinde ona göstereceğine söz verir. Bir hafta sonra yeni takım elbisesiyle salona gelen Alexander perdeyi aralar ve büyük bir makineyi ortaya çıkarır. Ortasına oturur, üzerine Emma'nın fotoğrafının bulunduğu kolyeyi yerleştirir ve makineyi çalıştırmaya hazırlanır. Makineyi çalıştırdığında zaman önce yavaşlar, ardından geri akmaya başlar. Ortaya çıkar ki Alexander bir zaman makinesi yapmıştır. Onu kullanarak dört yıl öncesine döner ve Emma'yı kurtarmaya çalışır. Emma'yı gördüğünde ona sarılır ve öper. Onu parktan uzaklaştırarak eve gitmesini, bu gece mutlaka evde kalmasını söyler ve daha sonra geleceğine dair söz verir. Emma kabul eder ama şakacı bir tavırla ondan çiçek getirmesini ister. Alexander hemen karşıdaki dükkana koşar. Fakat o çiçek almaya gitmişken Emma bir aracın çarpmasıyla hayatını kaybeder. Hastanede yanında David otururken perişan halde bekleyen Alexander, Emma'nın kaderini değiştiremeyeceğini anlar. Kararlı bir şekilde bu kez geleceğe gitmeye ve kaderi aşmanın bir yolunu bulmaya karar verir. Eve döner, makinesine biner ve iki bin otuz yılına yolculuk yapar. Etrafındaki her şey hızla değişirken makinenin içinden Emma'nın kolyesi düşer. Yere düşünce hızla çürür ve yok olur. iki bin otuz yılına vardığında makineyi durdurur.
İnsanların ayı kolonileştirdiğini görür ve cevapları orada bulabileceğini umar. Bir kütüphaneye gider ve burada hologram yapay zeka Vox ile karşılaşır. Arkasında hiçbir fiziksel şey olmamasına rağmen Vox'un varlığı Alexander'ı şaşırtır ve ilgisini çeker. Ona fizik ve zaman paradoksları hakkında sorular sorar. Vox her şeye cevap verir. Ancak Alexander zaman makineleriyle ilgili soru sorduğunda Vox bilim kurgu arşivine ulaşır ve zaman yolculuğunun henüz icat edilmediğini açıklar. Vox, bir zamanlar Alexander adında bir adamın zaman makinesi yaptığını iddia ettiğini fakat bunun asla kanıtlanamadığını da ekler. Vox'un konuştuğu kişinin karşısındaki Alexander olduğundan haberi yoktur. Hayal kırıklığına uğrayan Alexander bu kez daha da ileriye gitmeye karar verir. Birkaç yıl daha ileriye giden Alexander, kütüphaneyi harabe halinde görünce makineyi durdurur ve iki bin otuz yedi yılını incelemek için dışarı çıkar. Adımını atar atmaz ayın yavaşça dünyaya doğru düştüğünü fark eder. İtfaiyeciler onu sıradan bir sivil sanarak uzaklaştırmaya çalışır. Alexander onların elinden kurtulur ve tekrar makinesine koşarak geleceğe doğru kaçmaya çalışır. Tam o sırada büyük bir patlama olur. Sarsıntıyla bilincini kaybeden Alexander yanlışlıkla kolu ileri iter. Zaman makinesi onu baygın halde geleceğe taşımaya devam eder. Nihayet uyandığında yüz binlerce yıl ileriye gittiğini fark eder ve makineyi sekiz yüz bin yıllarında durdurur. Yolculuk sırasında dünya evrim süreçlerinden, buz çağlarından, kıta kaymalarından ve hatta çölleşmeden geçer. Tekrar bilincini yitirir. Uyandığında etrafında ona bakan birkaç kadın görür. Kadınlar ona yardım etmektedir. Ertesi sabah giyinirken küçük bir çocuk olan Kale'nin onu izlediğini fark eder. Çocuk hızla kaçar. Alexander onu takip eder ve kısa süre sonra kayalıklara oyulmuş, görkemli bir topluluk keşfeder. İnsanlar yeniden basit bir yaşam sürmektedir. Avcılık, toplayıcılık ve balıkçılıkla geçinmektedirler. Alexander toplulukla tanışır ancak onların dilini anlamakta zorlanır. Kale'nin kız kardeşi Mara İngilizce konuşmaktadır. Mara, İngilizcenin artık Lex adı verilen eski ve kullanılmayan bir dil olduğunu açıklar. Çocukken öğrendiklerini ama artık pratik olmadığı için unuttuklarını söyler. Nereden geldiğini sorar. Alexander geçmişten geldiğini anlatır. Mara bunu diğerlerine çevirince topluluk kahkahalara boğulur, onun şaka yaptığını düşünürler. Ancak aniden kalabalık dağılır. Mara gece bastırdığı için hazırlık yaptıklarını açıklar. O akşam Mara halklarının adının Aloi olduğunu söyler. Minnettarlığını göstermek için Alexander saatini Kalen'e verir. O gece ayın iki bin otuz yedide gördüğü gibi parçalara ayrılmış olduğunu fark eder. Uykuya dalar ve parlayan açık mavi gözlü, solgun bir adamla ilgili kabus görür. Aynı anda Kalen de bir kabustan uyanıp çığlık atar. Mara onu sakinleştirir ve yeniden uyumasını sağlar.
Alexander, Mara'ya Morlock kelimesinin ne anlama geldiğini sorar, ancak Mara bunun sadece çocukların gördüğü bir kabus olduğunu söyler. Buradaki herkesin aynı kabusu gördüğünü anlatır. Bu durum Alexander'ı şaşırtır ama sonunda yeniden uykuya dalar. Sabah olduğunda Mara, Alexander'ı New York'un kalıntılarına götürür. Pek çok ünlü yapının yıkıntılarını gören Alexander şaşkına döner. Mara ona neden geleceğe yolculuk yaptığını sorar. Alexander, geçmişi neden değiştiremediğini, kaderin neden değişmez olduğunu anlamak istediğini söyler. Daha sonra birlikte bir tekneyle açılırlar. Alexander neden yanlarında yaşlı insanların bulunmadığını sorar. Mara, onların hepsinin artık öldüğünü söyler. Alexander bu cevaba şaşırır. Mara açıklamak yerine onu yaşlıların anıldığı bir anıt yerine götürür. Ardından onu zaman makinesine götürür ve Kalen'i kendi zamanına götürüp götüremeyeceğini sorar. Tam yalvarırken yüksek bir boru sesi yankılanır. Mara hemen Kalen'i bulmak için anıta koşar. İkisi birlikte ormandan kaçmaya çalışır ama devasa yaratıklar olan Morlocklar tarafından kovalanırlar. Alexander bu korkunç yaratıkları görünce dehşete kapılır. Morlocklar üflemeli silahlarla birçok insanı yakalamaktadır. Mara da bir oka hedef olur. Fakat Alexander oku hızla çıkarır. Morlocklar pek çok kişiyi yakalayıp kumun altındaki tünellerden kaybolur. Ardından Alexander bir Morlock'un Kalen'i kovaladığını görür ve onu geri püskürtür. Yaratık bu kez Alexander'a yönelir. O da rüzgar değirmenine benzeyen bir yapıya tırmanır. Morlock sıçrayıp bacağına yapışır ama Alexander onu aşağı atar. Yaratık tekrar dener, bu kez yakalar ve ikisi birlikte yere düşer. Tam o sırada Kalen elinde yanan bir meşaleyle gelir. Yaratık korkarak geri çekilir ve bir boru sesi daha duyulunca tamamen uzaklaşır. Alexander ve Kalen peşlerine düşer fakat kısa süre sonra Mara'nın umutsuz çığlıklarını duyarlar. Alexander onun bir Morlock tarafından kuma sürüklenip götürüldüğünü görür. Kurtarmaya çalışır ama Mara yerin altına çekilir. Çaresizce kazmaya başlar ama Morlock çoktan gitmiştir. Umutsuz bir şekilde Aloi'nin lideri Thorin'den yardım ister. Ancak Thorin reddeder. Onlar bu hayatı kabullenmişlerdir ve asla Morlock'ların peşinden gitmezler. Bunun üzerine Alexander Kalen'e döner ve Mara'nın nereye götürüldüğünü sorar. Kalen tereddüt eder. Alexander onu ikna ederek Mara'yı kurtarmak için savaşmaları gerektiğini söyler. Sonunda Kalen o yerden bahsetmediklerini ama hayaletlerin nerede olduğunu bildiğini itiraf eder. Ardından Kalen Alexander'ı New York kütüphanesine götürür. Vox hala çalışmaktadır. Aloy halkı ona hayalet demektedir. Vox zamanla iki farklı ırkın evrimleştiğini açıklar. Yüzeyde yaşayanlar ve yer altına inenler. Alexander kimse güncelleme yapmamışken Vox'un bunları bilmesine şaşırır. Vox, bir Eloi'nin Morlock'lardan kaçıp yıllarca kendisiyle konuşarak onların dünyasını anlattığını söyler. Vox, Alexander'a doğuya gitmesini, Morlock'ların orada bulunacağını öğütler.
Vox'un rehberliğiyle Alexander ve Kalen doğuya doğru yolculuk eder ve Morlock'ların sığınağını bulurlar. Alexander içeriye yalnız gireceğini, Kalen'in dışarıda ateş yakarak dönüş yolunu işaretlemesini söyler. Ancak Kalen cebindeki saati kaybettiğini belirtince Alexander şaşırır. İlkel Morlock'ların zaman ya da saat gibi şeyleri nasıl anlayabileceğini sorgular. Sonra Alexander tünele girer ve Morlock'ların yaşadığı bölgeye ulaşır. Burada devasa bir yeraltı şehri inşa ettiklerini, her Morlock'un farklı görevlere ayrıldığını görür. Tesadüfen insan kemikleriyle dolu bir çukura düşer ve yakalanır. Morlocklar onu bir odaya götürürler. Orada kafeste hapsedilmiş Mara'yı bulur. Burada Morlockların lideri Uber Morlock'la karşılaşır. Uber, ayın yok oluşundan sonra insanların büyük kısmının yer altına sığındığını, yüzeyin artık yaşanmaz hale geldiğini açıklar. Bir kısmı yüzeyde kalarak hayatta kalmış ancak yer altında kalanlar binlerce yıl boyunca karanlığa uyum sağlamış, güneş ışığına karşı dayanıksız hale gelmişlerdir. Uber, bu değişimlerin sonucunda bir kast sistemi kurduklarını söyler. Bazı Morlocklar avcı olarak yetiştirilmiş, iri ve güçlü olmuşlardır. Diğerleri ise kendisi gibi zihinsel yeteneklerini geliştirmiştir. Uber, tüm Morlockların zihnini kontrol edebildiğini ve bu yüzden tüm Eloi'lerin aynı rüyayı gördüğünü açıklar. Eloi'ler yalnızca birer besin kaynağıdır. Uygun görülenler ise Mara gibi üreme aracı olarak kullanılmaktadır. Uber arkasını döndüğünde beyninin omuriliğine kadar uzandığını gören Alexander, onun gelişmiş zihinsel gücüne tanık olur. Alexander, Uber'in yöntemlerini eleştirir ama Uber sekiz yüz bin yıllık evrimi kimsenin sorgulayamayacağını söyler. Sonra güçleriyle Alexander'ı kendine doğru çeker, kaderi değiştirmeye çalışan bir zaman yolcusunun aslında hiçbir şeyi değiştirememesinin ironisiyle alay eder. Uber, insanların zihinlerini okuyabildiğini, bu yüzden Alexander hakkında her şeyi bildiğini söyler. Ardından Alexander'ın zihnini manipüle eder ve ona Emma'yı kurtarmış olsaydı nasıl bir hayat süreceğini gösterir. Alexander halüsinasyon içinde Emma'yı iki çocuklarıyla birlikte görür. Ancak Uber aniden bu görüntüyü sona erdirir. Uber, Alexander'ın zaman makinesini Emma'nın ölümünü engellemek için yaptığını fakat eğer Emma ölmemiş olsaydı Alexander'ın bu makineyi asla icat etmeyeceğini açıklar. Böylece kırılması imkansız bir döngü oluşmuştur. Her gerçeklikte Emma'nın ölmesi kaçınılmazdır. Uber bunun kader olduğunu söyler. Ardından Uber yalnızca Alexander'ın seçimleri sayesinde var olduğunu itiraf eder. Zaman makinesini ona geri verir ve gitmesini ister. Alexander makineye biner fakat çıkarken Uber'den saatini ister. O anda Uber'i makineye çekip ona saldırır ve ikisi makine çalışırken boğuşmaya başlar. Uber üstün gelir ve Alexander'ı dışarı atmaya çalışır.
Ancak Alexander bir buhar borusunu patlatır, kızgın buhar Uber'i yakar. Mücadele sırasında Alexander Uber'i makineden dışarı iter. Uber boğazını sıkarak onu da dışarı sürüklemeye çalışır. Son bir hamleyle Alexander kolu çeker. Zaman aşırı hızlanır ve Uber'in bedeni hızla yaşlanarak çürür, sonunda toza dönüşür. Sadece eli Alexander'ın üzerinde kalır. Alexander makineyi altı yüz otuz beş bin yılında durdurur. Dünya artık Morlock'ların kontrolünde çorak bir çöle dönüşmüştür. Ardından geleceği değiştirme umuduyla Morlock'ların yanına döner. Alexander Mara'yı kurtarır ve saatini makinenin dişlilerine sıkıştırarak makinenin durmadan çalışmasını sağlar. Morlock'ları içeride hapseder ve Mara'yla birlikte kaçar. Bir Morlock üfleme silahıyla Alexander'ı vurur fakat Mara saldırganı hemen öldürür ve çöken şehirden birlikte kaçarlar. Geriye kalan Morlock'lar peşlerine düşer ama Alexander ve Mara son anda dışarı çıkar. Zaman makinesi patlar ve Morlock medeniyetini tamamen yok eder. O sırada bütün Eloi topluluğu gelir ve düşmanlarının yok oluşuna tanık olur. Birkaç gün sonra Vox, Eloi çocuklarına geçmiş dünyayı öğretmeye başlar. Alexander, Mara ve Kalena evinin bir zamanlar bulunduğu yeri gösterir. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında bir hafta sonra David, Alexander'ın evine gelir. Bayan Watchett ona Alexander'ın gittiğini söyler. David, dostunun sonunda mutlu olduğu ve kendine bir yuva bulduğunu umut eder. Ve gerçekten de Alexander, Eloi'nin geleceğini şekillendirebileceği yeni bir yuvaya kavuşmuştur. Zaman makinesini yani tek geri dönüş yolunu yok etmiş olsa da Eloi'leri ölümcül Morlock'lardan kurtarmış ve belki de geride bıraktığı dünyadan daha iyisini inşa edecektir.